İstanbul'u 60 saniyede keşfet. Hazır mısınız? İstanbul'un büyülü atmosferine kapılmaya hazır olun. Tarihi, kültürü ve lezzetleriyle İstanbul sizi bekliyor. Bu kısa videoda şehrin en önemli noktalarına hızlı bir bakış atacağız. Sultanahmet Meydanı'nda tarihin izlerini sürün. Ayasofya'nın ihtişamına ve Sultanahmet Camii'nin zarafetine hayran kalın. Topkapı Sarayı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun sırlarını keşfedin. İstanbul Boğazı'nda unutulmaz bir tekne turuna çıkın. Yalıları, köprüleri ve eşsiz manzaralarıyla Boğaz sizi büyüleyecek. Ortaköy'de meşhur kumpirin tadına bakmayı unutmayın. Türk mutfağının eşsiz lezzetlerini İstanbul'da deneyimleyin. Kebaplar, mezeler, tatlılar. Her damak zevkine uygun bir lezzet mutlaka bulacaksınız. Balık ekmek yemeden İstanbul'dan ayrılmayın. Kapalı Çarşı ve Mısır Çarşısı'nda otantik ürünler keşfedin. Baharatlar, el sanatları, takılar. Sevdiklerinize unutulmaz hediyeler alın. Modern alışveriş merkezlerinde de dünyaca ünlü markaları bulabilirsiniz. İstanbul'u daha yakından tanımak için neyi bekliyorsunuz? Kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve yorumlarda İstanbul anılarınızı bizimle paylaşın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.